Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bayrağı bilemezsen kafana yastığı yersin. Evet Efe abi ilk sen.
Bilmiyorum.
Ne bu? <laughs> Bir dakika, vuramadım arkadaşlar.
Tamam, sıra sende.
Tamam.
Sıra sende.
İngiltere. Amerika, Amerika, Amerika.
<laughs> Tamam.
Dedim, dedim. Kaşlarınızı kaldırmanız lazım.
Arjantin.
Arkadaşlar. Evet, sıra bende, gel. Bilmiyorum. Ya. <laughs>
Filistin.
Filistin değil, hayır.
Filistin.
Hayır, orası yeşil.
Filistin.
Hayır, orası yeşil.
Filistin işte.
Hayır, değildi.
Neydi o?
Tamam. Başka bir şeydi, ben de bilmiyorum. Bak, Filistin değil bu, bilmiyorum. Vur.
Bu Filistin.
Hayır, değil. Arkadaşlar bu Filistin mi değil mi? Yorumlar yazın, Efe vur. Evet neyse. Evet. Kaldır kaşlarını.
İspanya.
Bildi. Bilmiyorum. Ya! <laughs> Ne bu?
Ay dur ama daha.
Ha.
<laughs>
Pardon, sıra bende, tamam. Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Ay. Sıra sende.
Filistin.
Tamam, bak bu Filistin. Amerika.
Doğru. Bilmiyorum. Tamam.
Evet, sıra bende. Filistin. Evet.
Hayır o.
Filistin, hayır, Filistin.
Filistin değil o.
Filistin.
Orası.
Filistin, tamam hadi.